Evet arkadaşlar, bugün size tekrar bir şey göstereceğim. Oo, çok güzel. Şimdi şeyi biliyorsunuzdur, Tuna Nehri'ni. Bir de Sırbistan'dan geçen Sava Nehri vardı. Onların kesişim noktası var. Bilenler belki vardır. Diyorum. Bakın şurada yakınlaştırıyorum. Bakın şu ağaçlık alan var ya. Orada bir çizgi gibi bir şey görüyorsunuz. Orada birleşiyor nehirler. Tam şurada da var aynısından. Bunlar çatal gibi birbirine yapışıyorlar. Bakın şurada da var. Biraz getir. Bakın yine ağaç bitiminde orada var. Yakınlaştırdığım için pek şey değildir. Düzgün değildir. Şimdi uzaktan çekeceğim. Bakın şurada odaklayalım. Orası kesişim. Şurası da kesişim. Şurası. Evet. Böyle güzel bir tepe. Eskiden burası bizim olduğu için bir türbe var şurada. Türbe olmuş. Sonra Sırplar burayı, Sırbistanlılar burayı işgal edince bütün cami filan türbelerin hepsini yıkmışlar. Bu da kalmış öylece. Öyle bir şey var. Bakın. <laughs> Kartal. Ay, ne kartalı ya, karga. Bakın öyle. Şurada da şeyler var. Ben burada kesiyorum.